Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 5 litre sütten hem tereyağı hem de peynir nasıl elde edilir onun videosunu hazırladım. Daha öncesinden 5 litre sütten peynir yapımını anlatmıştım fakat tereyağı çıkartmıyordum. Şimdi hem tereyağı yapıyorum aynı sütten hem de peynirimi yapıyorum. İkisini de tek bir seferde elde etmiş oluyoruz. Buyurun hemen tarife geçelim. 5 litre süte ihtiyacımız var. Açık inek sütü olması gerekiyor mutlaka. Sütümüzü ocağın üzerine alıyoruz. Güzel bir şekilde kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra bir 10 dakika kadar orta ateşte kaynatmaya özen gösterin ki içerisindeki mikrobu tamamen ölsün. Sütümüz kaynadıktan sonra oda sıcaklığında sütü soğumaya bırakıyoruz. Tamamen soğuduktan sonra da buzdolabına kaldırıyoruz. Yaklaşık 12 saat kadar buzdolabında sütümüzü dinlendiriyoruz. Dinlenen sütün üzerinde bu şekilde güzel bir kaymak çıkıyor. Vaktiniz varsa eğer sütü daha da uzun buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Ne kadar uzun dinlenirse sütünüz kaymak oranı o kadar artacaktır. Tabii kaymak oranının artması sütün kalitesine, yağlılık oranına göre değişiklik gösterecektir. Eğer ki yağlı bir süt alıyorsanız dolu dolu kaymak çıkacaktır. Ben özellikle çorba kasesinin içerisine topladım ki çıkan oranı görebilmenizi istedim. Bu sütün içerisinde hiç kaymak kalmayacak bir şekilde topluyoruz. Kaymaktan tereyağı elde edeceğiz. Kaymaktan tereyağı elde edebilmemiz için kaymağın dolapta 2-3 gün kadar beklemesi gerekiyor. Kaymak buzdolabında bekledikçe yoğunlaşıyor. Tereyağı yapımı daha da kolaylaşıyor ve tereyağı oranı daha da artıyor. Aldığım kaymağı ben 2-3 gün kadar buzdolabında bekletiyorum. Şimdi sizlere daha önceden almış olduğum kaymağı tereyağına çevirerekten göstereceğim. 5 litre sütten çıkan kaymağımız bu. Dediğim gibi sütün kalitesine göre değişiklik gösterecektir. Beklediği saate göre de değişiklik gösterecektir. Bu yeni almış olduğum, toplamış olduğum kaymak daha sıvı bir kaymak. Bu da 2-3 gün öncesinde toparlamış olduğum bir kaymak. Daha da yoğunlaştı ve kıvam aldı. Yoğunlaştıktan sonra tereyağı yapımı daha da kolaylaşıyor. Şimdi peynir yapımına geçelim. Sütümüzü tekrardan ocağın üzerine alıyoruz. Kaynayana kadar sütümüzü kaynatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra işleme başlayacağız. Özellikle göstermek istedim. Gördüğünüz gibi sütte kesinlikle kesilme herhangi bir şey yok. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra içerisine 200 milim bardak ölçüsüyle 1 su bardağı elma sirkesi döküyoruz. Özellikle elma sirkesi kullanmanızı tavsiye ederim. Üzüm sirkesi biraz daha rengini değiştirebiliyor. Dolu dolu bir yemek kaşığı da tuz ilave ediyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 4-5 dakika kadar tamamen peynirini bırakana kadar kaynatıyoruz. Saniyeler içerisinde zaten yeşil suyunu vermeye başlıyor. Sütümüz peynirleşmeye başlıyor.
Bir 4-5 dakika kadar kaynadıktan sonra da gördüğünüz gibi tamamen peynirini bıraktı. Süzgecin üzerine herhangi bir tülbenti, süzme yoğurt için kullandığınız tülbent de olabilir. Bırakıyoruz ve peynirimizi bu şekilde süzüyoruz. Yapımı oldukça basit ve kolay, çok da lezzetli oluyor. Eğer ki süt alıyorsanız, günlük süt bulabiliyorsanız mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ben uzun süredir hem peynirimi hem de tereyağımı kendim yapıyorum. Yoğurdumu kendim yapıyorum. Kanalımda hem peynir videom var hem de tereyağı videom var. Dilerseniz bunları da açıp izleyebilirsiniz. Sadece peynir yapıyordum eskiden. Şimdi tamamen yağını alıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. 5 litre sütten de ortalama 200 gram kadar tereyağı elde ediyorum. 800-900 gram da peynir elde ediyorum. Bu şekilde süzmeye bırakıyoruz peynirimizi. Tamamen süzüldükten sonra 5-6 saat kadar süzmeye bırakıyoruz. Tamamen süzüldükten sonra peynirinizi kesebilirsiniz. Özellikle kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Kahvaltılarda, böreklerde, dilerseniz tavada kızartaraktan da hazırlayabilirsiniz. Bu videomun haricinde iki tane peynir videosu var. Birisinde tavada kızarttığım halini de gösterdim sizlere. Kaşar peyniri lezzetinde muhteşem bir peynir oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Peyniri salamura suyun içerisinde muhafaza edeceğiz. Onu da göstereceğim sizlere. Şimdi üzerinden toplamış olduğumuz kaymaktan tereyağı yapımını göstermek istiyorum ilk olarak. Tereyağı yoğurma kabının içerisine, kaymağı yoğurma kabının içerisine alıyorum. Bu şekilde elimle yoğurmaya başlıyorum. İlk etapta katılaşmaya başlayacak kaymak. Daha sonrasında daha da güzel bir kıvam alacak. Hamur yoğurur gibi, poğaça hamuru yoğurur gibi yoğuruyoruz. Kaymak oranına göre yoğurduğunuz oran saat değişebilir. 3-4 dakika içerisinde, çok az olduğu için 3-4 dakika içerisinde hemen meydana geldi. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş eli bırakmaya başlıyor. Yoğurdukça daha da güzel kıvam alıyor kaymağımız. Tamamen elimi bırakmış durumda şu anda. Yoğurdukça suyunu da bırakıyor. Suyu tamamen çıkana kadar kaymağı yoğurma işlemine devam ediyoruz. Artık tereyağına döndü. Bu tabanına bırakmış olduğu suyu bir kabın içerisine alıyorum. Poğaça yaparken, krep yaparken bunu kullanabilirsiniz ya da ekmek yaparken bu sütü kullanabilirsiniz. Krema kıvamında harika bir süt oluyor. Sütünü aldıktan sonra buz gibi soğuk suyla tereyağını yıkama işlemine geçiyoruz. Suyunuzun mutlaka soğuk olması gerekiyor. Tereyağın erimemesi için. Özellikle yaz aylarında buzlu su dolapta bulunduruyorum ben tereyağı yaparken.
Suyu berraklaşana kadar birkaç tur yıkıyoruz. Bu aşamada hem sütünü bırakıyor, içerisinde bulunduğu sütü bırakıyor, hem de kefini bırakıyor. Ne kadar güzel yıkarsanız içerisinde bulundurduğu kef oranı o kadar azalacaktır. Bu tereyağını da kahvaltılarda, böreklerde, kurabiyede, poğaçada, her şeyde kullanabilirsiniz. Tamamen katkısız tertemiz tereyağı. Ben yıllardır kesinlikle evimize margarin sokmuyorum, margarin kullanmıyorum. Bu şekilde tereyağımı kendim yapıyorum sürekli. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Suyun içinden aldıktan sonra iyice sıkaraktan suyunu bıraktırıyoruz. Tereyağımız hazır. 5 litre sütten 800-900 gram kadar, ki bu sütün kalitesine göre değişiklik gösterecektir. Kışın daha da artıyor. 1 kilo, 1 kilo 250 gram kadar peynir elde ettiğim oluyor benim. PEYNİRİMİ elde ediyorum. 200 gram kadar da tereyağı elde ediyorum. Şimdi peynir için salamura suyu hazırlayalım. Dilerseniz derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Ama salamura suyun içerisinde daha lezzetli ve güzel oluyor. Çıkan peynirin suyundan bir miktar ayırıyorum. Bir yemek kaşığı tuzu içerisine bırakıp eritiyoruz ve içerisine peynirlerimizi bırakıyoruz. Bir yemek kaşığı yemeklik tuz yeterli oluyor. İçerisine erittikten sonra peynirlerimizi içerisine diziyoruz. Bu şekilde 5-6 ay kadar peynirimiz buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Tek başına hazırlamış olduğum tereyağı videom da var. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Yapacakları afiyet bal şeker olsun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.